Kızım yapma bir dur be. Hadi hadi oh, acele edin. Ay tamam be abi giydiniz tamam, abi. işte be. Flash flash flash. Arkadaşlar haberi Uza. duydunuz mu? Yağlı bir müşteri dükkanı kapattı Şipşak. Oley be oley. oley. Oh, ya yadık oh, oh. hadi. Çok şükür lan. Kardeşimsin be Rıza. Meyhaneyi kapattılar demek. Hiç çalasım yoktu zaten. Eve gidip ense yapacağım. <laughs> ne bakıyorsunuz yanlış bir şey mi söyledik kardeşim? Allah'ım. Meyhane yani kapatmanın ne demek olduğunu bilmiyor musun sen? Hı hı. Galantor bir para bastırır parayı, bir tek ona çalıp oynarsın. He. Hı. Kesin eski kulağı kesiklerdendir. Eski zenginler böyle olur işte. Hı. Delikanlı, mert, cömert, tıpkı bu adam gibi. Ya öyle bir çalıp oynayalım ki... ...coşturalım herifi. Hı. Her gece kapatsın beyhaneyi. Allah! Yürü hadi. Hadi, hadi. Hadi, hadi. <laughs> hadi. hadi, hadi. Lan Allah, Veli de yakışıklı olsa, bir ara beni de kapatsa. Ama saçımı başımı bozdurur. Ya hadi kardeşim, hadi güveni çıkacak ya. Abi ne zaman gelecek bu müşteri? Hadi asılın be. Şu güzel insan için en güzel notaları basın. En güzel solfejleri geçirin. Allah'ın yalakası. Deliği görmeden parçaları sıbama eme. Daha görmeden herifin güzel olup olmadığını nereden anladın? hissederim be pembe, yürek meselesi. Sen de yürek olmadığı için anlamazsın. Hmm. Saçım da bozuk. Sen mi kapattın dükkanı Biz... abi? Kral adamsın şimşak. <laughs> Pekanı kapatan götün yerine etenmiş. Aa, eten miymiş? Kapatacağız tabi Rıza'cığım. da o kadar parayı niye kazandım ben? Harcamak için. Garson <laughs> gel. Buyurun abi. Buyurun. Ay -ayar, yaş yüreğinin ayarı bozulmuş senin. Bir veterinere göstersen onu canım. Neye durdun? Çalsanız ya. Hemen çalarız etemim canım benim, sırf benim için mi kapadın meyani? <laughs> mucuk lan, mucuk! Saçım bozuk, kusura bakma. Ben bu çalmam arkadaş. Ne Yunus, ne Çalacaksın. Hı. Bu gece benim malımsın sen, satın aldım seni. Aa. Ne istersem çalacaksın. Çal bakalım. <laughs> uvak vak vak, uvak vak vak, kuyruğun, kuyruğun ne, de, de. Ne. ne güzel müzik zevki vardır adamın, çal. Haydi! Ku bak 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 ku bak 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 kuyruğum. Bu pembe, pembe günleri pembe de. mi başından aşağı dök acım. Pembe değil pembe. Hemen ben etem, pembe. etem abiçim. <laughs> ku bak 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 ku bak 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 aman kuyruğum deride. Kuyruğum yok kuyruğum yok yüzeyim deride canım ne vardı ay canım <laughs> Ethem abinin yalan hediyesi. <laughs> dük dük. Tükenir sen dün. Neyse. <laughs> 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 oh. Bak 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 canım. Sağlı tibi. Mucuk mucuk. <laughs> Bana bak. Şunları al bir kenara koy. Dök bir sonra satacağım ha ona göre. <laughs> ananın kuyruğu kopacak. <laughs> hem şarkı söyle, hem ben de dans. Ya dur ya ne yapıyorsun yaprak Aa. ya? Ya Allah aşkına yapma ya. Ay neler görüyorsun anla. ya ne olur orada. Aman iyileşme şuna be bırak ya. şunu. Sana. Ya. Hadi. Ay. Ya Allah aşkına ya. Ya. Ay. Bana bak. Ay. Ay. Dal yaprak mısın? Ay. Erno. Ay. Uzak dur beni aslan. Onları patlatırım. Patlak patlak gezersin. Ayıptır be. Oh, be. Ay. Hiçbir şey yapamazsın. Babam sırf benim için satın aldı hepinizi bu gece. İstediğimi yaparım. Ya Şeyh, Sultan! Şeytanın Ablacığım. Ferhat'ı istiyorsan önce Sultan'la ayırman lazım. Bilmem anlatabildim mi ablacığım? Oh. İyi de nasıl ayıracağım? Kız düşmüyor ki Ferhat'ın yakasından hiç. Orasını bana bırak abla. Ayıptır söylemesi uzmanlık alanımızdır. Oh. Kim bilir neredeler? Neredeler? Allah Allah! Allah Allah! Hayrola komiserim, çok endişeli gördüm sizi. Çok endişeliyim be Salih. Bana bak, başlarına bir şey mi geldi acaba? Kimin başına be komiserim? Ben de meraklandım şimdi. Cık, Yunusların başına be Salih. Gün boyunca bekledim, kavga edip gelmediler. <laughs> gülme Salih, gülme! Bak saat kaç oldu, hala yoklar ortada. Allah korusun ya başlarına bir şey geldiyse. Bunlar sizin psikolojinizi bozmuşlar. Bence siz yine bir psikoloğa görün. Bir gidip baksam mı acaba? Ha? Mümkün değil. Şimdiye kadar çoktan kavga edip gelmeleri lazımdı. Kesin başlarına bir şey geldi. Ne oluyor be? Adam gibi çal, adam gibi. Haydar Kaytarma. O kadar para saydım ben sana. Bu senden daha iyi çalarım. He, madem daha iyi çalarsın, bir dakika. Kalk şöyle bir monte edeyim bakayım şunu şuraya. Ay, ya. şey, delir, çal mi? bakalım. Sen, şey, şey, şey bir çal bakalım. çal. söyle söyledim ben. A bir çal bakalım. sen dedim A sana. Yok, çalarsın, çalarsın. Şimdi kıracağım, kafanı kıracağım. Ay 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 ay, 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 Hadi koş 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 koş. Dur be. Dur Dur be. Ama Ay hiç şey şey kavga etmek ya. Aa, Geldiler işte komiser. Be, bir Şimdiye bir kadar bir hiç aksattıkları görüldü mü zaten? Bu Aa, konuda çok fena. Gelin bakalım başımın belaları. Hani Bu sefer ben konuşacağım Susun be! Susun! Be. Ya, aman, susun. Ya, aman, susun. susun! Bir susun be! Bir susun! Cevap verin bakayım. Nerede kavga ettiniz? İlk kim kime sataştı? Niçin sataştı? İlk kim kavga çıkardı? Ben cevap vereyim komiserim. Pardon. İstediğimiz sorudan başlayabilir miyim? etme. Sözlü sınavı yapmıyoruz burada. Yazın. Anlat şunu. Pardon. Anlatayım komiserim. El er bir şey gene bu Götingenli dış mihrakın başının Aa. altından <laughs> çıktı komiserim. Görgü isterim. Meyhaneyi kapamış. Parasıyla hava atar. Git oradan Ne kaba hayat işledi adam be! Söyleyin ha ne suçu vardır bu adamın? Zengin olmak suç mudur komiserim? Komiserim o kadar para verdik... ...meyhaneyi kapattık... Hı. ...bir de üstüne dayak yedik. Ee, bedava dövmüyoruz Ethem'ciğim kusura bakma. Niye kavga ettiniz be adam? he Komiserim... ...bu kötü gelli Ethem... ...abimi kafasına madalya fırlattı. Yalan! E, komiserim çok affedersiniz... Hı. ...bu şuvayın da klanetini benim monte etmeye çalıştık. <laughs> yeter be yeter. Ulan parti kongresiyle çevirdiniz burayı be. Her kafadan bir ses çıkıyor. Çıkın dışarı. Salih at bunları dışarı. Hadi hadi. Hadi hadi, hadi hadi. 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 U, hadi. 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 Hadi.